Merhabalar. Ben böyle tanımadığım köpeklerin fotoğraflarını çekiyorum da. Müsaade eder misiniz? Çekebilir miyim birkaç kere? İsmi ne acaba?
Rita. Rita.
Rita. Kaç yaşında Rita?
5.
5 civarı.
5'ten biraz fazla da olabilir.
Anladım. Siz nasıl tanıştınız?
Ben sahiplendim. Yani 1,5 yaş civarındaydı işte.
Öyle mi? Anladım.
Üçünü de uzun süredir ben.
Irkı ne oluyor biliyor musunuz Rita'nın?
Ya bir Labrador melezliği var da tam şey belli değil.
Evet, bir Golden Labrador arası gibi bir şey. Nasıl bir karakteri vardır Rita'nın?
Valla aşırı uysal, aklı fikri oyun oynamak ve yemek yemek. Hiçbir şey yok. Sesi falan çıkmaz, kavga etmez.
İlk köpeğiniz mi Rita peki?
İkinci de ilki de şey olmadı, böyle bir sahiplenme süresi oldu. Adapte olamadık çok fazla. Herhalde hayvanı damızlık olarak mı kullanmışlar, ne yaptılarsa dışarıda tuvaletini yapmaya falan böyle hani 2 ay kaldı bende, son günlere doğru yeni yeni alışmaya başlamıştı.
Peki Rita hayatınıza girdikten sonra sizin için neler değişti?
Eskiden motor kullanıyordum, artık kullanmıyorum. <laughs> Her şeyi onunla planlıyorsun işte.
<laughs> Ona göre.
Tatil şeyinden tut her şeyini, bir yere gitmek, geçmek bile her şeyi ona bağlı planlaman lazım.